Bir de Bana Sor programının 11. bölümünden herkese merhabalar. Efendim, bizler yepyeni sorularımızla, yeni yarışmacılarımızla tanışmak için hazırız. Siz de hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet efendim, ilk yarışmacımız ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ercan Pars, 35 yaşındayım, iki kız babasıyım.
Maşallah. Okuldan geliyoruz galiba.
Evet, kızımızı okuldan aldık. Öbür kardeşiyle birlikte parkta dolaştık.
Güzel havayı da değerlendirdik aslında. Kıştan sonra böyle ilk defa sanki güneşle karşılaşmışız gibi böyle hemen kendimizi dışarı attık.
Yani her mevsimi seviyoruz ama bu yıl kış biraz daha soğuk ve uzun geçti gibi geldi.
Evet.
O yüzden biz de fırsatını bulunca değerlendirdik tabii güzel havayı.
Peki, size 3 tane sorum olacak. Bildiğiniz takdirde hediyemiz var, takdim edeceğim.
Ya, evet, hazırım.
Hazırsanız ilk soruyla başlayalım.
Evet.
Ramazan'da imsak zamanını yerel saate göre gösteren çizelgeye ne ad verilir? Bir çizelge var.
Ne ad verilir? Sahur.
Hayır, sahur değil. Şimdi şöyle bir takvim, bir çizelge var.
Evet.
O sadece Ramazan'a özel yapılıyor. Ramazan ayında böyle dağıtılır.
İmsakiye.
Evet, imsakiye doğru cevap. Tebrik ederim. Biraz heyecan var mı?
Yani aslında çok bilindik sorular ama birden böyle mesela ilk defa yarışmaya katılıyorum.
Evet. Çok güzel bir tecrübe edinmiş oluruz aslında.
Evet, aynen. O yüzden bildiğimiz konularda bile acaba diye aklımıza bir soru işareti geliyor.
Tamam. Hemen ikinci soruya geçelim. Gerçekte olmuş gibi kuşaktan kuşağa aktarılan sözlü ya da yazılı alıntılara ne ad verilir?
Hikaye.
Hikaye değil ama hikaye tarzı bir sorunun cevabı, öyle söyleyeyim ben size.
Hikaye değil, masal da değil.
Gerçekte olmuş gibi.
Öykü mü?
Hayır, öykü de değil.
Aa, gerçekte olmuş gibi.
Gerçekte olmuş gibi.
Esem sen biliyor musun?
Mesela peki o zaman maalesef bilemedik. Efsane.
Ha, efsane.
Evet, efsane.
Anladım. Efsane.
Peki hediyemizi takdim edemedik sizlere ama nasıl duyguydu yarışmak?
Yani ilk defa bir yarışma atmosferinde bulundum. Aslında bilindik şeyleri unutabiliyormuşuz. Mesela televizyonlarda da bazı yarışmaları falan seyrediyoruz. Aa, acaba bu mu falan diyoruz. Demek ki ha acaba bu muymuş?
Evet efendim, yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Yeni yarışmacımız ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Yakup Can Alemdar. Üniversite okuyorum burada. Trabzon'dan geliyorum. Trabzonluyum.
Hangi bölüm?
Çağrı Merkezi.
Çağrı Merkezi. Peki neden Samsun ve neden Çarşamba?
Ya ben Şey olarak geldim, kuzenimin isteği üzerine. Burada beraber okuyalım falan filan. O yazdırdı, o istedi. Ben de memnunum.
Peki biraz Çarşamba'yı değerlendirecek olursak
Çarşamba şimdi benim olduğum yere göre daha güzel. Ben daha çok beğendim. Geliniyor, güzel yerleri var. Parkı falan, Ada Parkı var mesela. Çok güzel, büyük.
üniversite kenti diyebilir miyiz?
Yani aynen öyle.
Peki, teşekkür ederim. 3 tane sorum olacak.
Buyurun.
Bildiğin takdirde hediyemiz var, takdim edeceğiz. Hazırsan ilk soruyla başlayalım.
Başlayalım.
Uzun ince raketi olup kaz tüyünden yapılan, tüylü topla oynanan oyunun adı nedir?
Biliyordum ya.
Biraz düşünebiliriz.
Badminton.
Efendim?
Badminton mu?
Doğru cevap, tebrik ederim. İkinci sorumuza geçelim mi?
Geçelim.
Peki. Roman rakamında hangi sayı yoktur?
0.
0 doğru cevap, tebrik ederim. Sanki daha önce yarışmış gibi bir hiç heyecan görmedim.
Vallahi yok. Rahatım sadece. Daha önce röportaj oldu sadece. Hiç yarışma olmadı böyle insan içinde.
Peki, o zaman son sorumuza geçelim.
Geçelim.
Biz şimdiden hediyemizi hazırlayalım bence.
Yok be. <laughs> Deneyelim ama.
<laughs> Bir yolun kıvrıldığı yere ne denir?
Yolun viraj.
Viraj doğru cevap, tebrik ederim. Hediyemizi kazandınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, hediyemizi kazandınız. Nasıl bir duygu yarışmak?
Evet. Ben kazanabileceğimi düşünmüyordum öyle. Eğlencesine girdim. Genel kültür bekliyordum böyle geçmişe. Şöyle hani şu an pop müzik falan yukarıda ya daha çok.
Evet.
Ben geçmişe dair sorarsınız. Neşet Ertaş falan duydum. Dedim herhalde onunla ilgili bir şey sorarlar biraz.
Aslında insanları amacımız zora koşmak değil de eğlendirecek basit sorular, eğlenceli, farklı sorular sorabilmek, üretebilmek.
Ben de eğlenmeye geldim.
Sizleri mutlu ettiysek ne mutlu bize.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet efendim, yeni yarışmacımızla birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Ömer Faruk. Aslen Çarşambalıyız.
Ne iş? Ne meşgul?
Doktorum.
Doktor.
Hı hı.
Çok güzel. 3 tane sorum olacak.
Tamam.
Bildiğiniz takdirde hediyemiz var. Sizlere takdim edeceğiz.
İnşallah.
Hazırsanız başlayalım.
İnşallah bakalım. Tabii.
Ney üfleyen kişiye ne denir?
Neyzen. Neyzen.
Neyzen doğru cevap. Tebrik ederim. İkinci soruya geçelim.
Nasıl istersen.
Ülkemizde günlerin uzamaya başladığı tarih.
21 Mart.
Mart da değil. 21 doğru ama.
21 Aralık'tır o zaman.
21 Aralık. Tebrik ederim, doğru cevap. Heyecan göremiyorum.
Yani aslında var biraz işte de çok yansıtmıyorum.
Peki. Biraz da bizden kaynaklı olabilir mi acaba?
Tabii olabilir. Siz de rahatlatıyorsunuz bizleri.
<laughs> Teşekkür ederiz. Son sorumuza geçelim isterseniz.
Tabii.
Dünyanın en yüksek dağı hangisidir?
Everest.
Everest doğru cevap. Tebrik ederim. Hediyemizi kazandınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl bir duyguydu yarışmak?
Ya güzel. Yani çarşambada böyle bir şey olması da güzel tabii. Son zamanlarda bayağı böyle bir gelişim var. Yani en azından benim gördüğüm, çok gezemiyorum ama hoş bir şeydi açıkçası.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet efendim, son yarışmacımız ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Demet Özceylan. Evliyim, bir çocuğum var.
Maşallah.
Diş hekimiyim ama şu an ev hanımıyım. <laughs> Evdeyim.
Peki neden mesleğe devam etmiyoruz?
Mesleğe devam edeceğim de bebeğime şu an ilgileniyorum. Daha sonra devam edeceğim. İzindeyim.
Peki, çok güzel. Şimdi size 3 tane sorum olacak.
Evet.
Bildiğiniz takdirde hediyemiz var. Sizlere takdim edeceğiz.
İnşallah.
İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Bir kulun Allah'a karşı kulluk görevini yerine getirmesine ne denir?
Ya ibadet şekillerinden bahsediyorsunuz.
Aslında direkt ibadetten bahsediyoruz.
Ha, tamam. İbadet.
Hani o cevap şey, evet, evet tebrik ederim, doğru cevap.
Genel adı ibadet, evet.
Biraz tereddüt mü ettik acaba?
Yani şöyle düşünüyorum şimdi Allah'ın, kulun Allah'a karşı görevleri falan bitmediği, hani genel kapsamlı bir şey olduğu için doğru. İbadet genel kapsamlı.
Evet. İkinci sorumuza geçelim.
Evet, geçelim.
Eskişehir'de çıkarılan taşa ne ad verilir? Eskişehir'de bir taş çıkartılıyor. Bu taşın ismi nedir?
Evet.
Aslında bir şarkı vardır. Şarkı içinde şöyle bir şey.
Şarkıdan bilirim.
Evet.
Ha.
İşte yar saçların.
Lüle lüle.
Evet. Oradan çağrışım yapalım.
Demet sana. Gülle mi?
Efendim?
Gülle mi?
Hayır.
Gülle.
Şarkıyı söylediniz aslında.
Gül.
Hayır.
Ne?
Yar saçların.
Lül taşı mı?
Evet. Efendim?
Lül.
Hayır.
Lül taşı.
Lül değil. Tam onu birleştirelim.
Lül. Lüle taşı.
Lüle taşı, tebrik ederim.
<laughs> Lüle taşı ilk defa duyuyorum.
Doğru cevap. <laughs>
<laughs>
Biraz zorlandık ama.
Evet. Teşekkür ederim ipucunuz için. <laughs>
Ne demek, rica ederiz. İsterseniz son sorumuza geçelim.
Evet, geçelim.
Yurt dışı yolculuklarında kullanılan belge nedir?
Evet. Pasaport.
Pasaport doğru cevap. Tebrik ederim.
Neyse ki.
Hediyemizi kazandınız.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkürler. <laughs>
Hediyemizi kazandınız. Bizlerle yarıştınız. Bizlere vakit ayırdınız. Öncelikle teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl bir duyguydu yarışmak?
Benim için keyifliydi. Hava güzel, sohbet güzel oldu. İpucular çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet efendim, Bir de Bana Soru programının 11. bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.